Algoritmalar kanalınıza baktığında içeriğinizi kanalınız içindeki benzerlik açısından ve diğer tüm YouTube videoları ve internet içerikleriyle karşılaştırır. İçeriğiniz mevcut içeriklere çok benzerse kendiniz kaydetmiş olsanız bile bu yeniden kullanılmış içerik olarak kabul edilir. Bu şekilde demonetize ediliyorsunuz. Orijinal içeriğinizi monetize edebilirsiniz ancak bu onun sonsuza kadar orijinal kalacağı anlamına gelmez. Özellikle sadece başkalarının içeriğini kaydettiyseniz. Ekran kayıtları veya benzeri türler gibi üretilmesi kolay olan içerikler zamanla monetizasyon için yeterince benzersiz olmayabilir. Algoritma orijinal olmayan görseller kullandığınızı biliyor. Soru şu: videonuzun ne kadarı orijinal? İşte çerçevenizde daha az yeniden kullanılmış içerik kullanmanın monetizasyon şansınızı nasıl artırdığını gösteren bir ölçek. Bu yüzden içeriği yeterince benzersiz kılmak için web kameranızı kullanmanızı veya yoğun video düzenlemesi yapmanızı öneriyoruz. Videonuzun içindeki yeniden kullanılmış içerik yüzdesi de önemlidir. Ne kadar çok benzersiz kareye sahipseniz monetize olma ve sonsuza kadar monetize kalma şansınız o kadar yüksek olur. Kanalınızda yeniden kullanılmış içerik varsa ve bu kanalınızın izlenme süresinin çoğunluğunu oluşturuyorsa monetize olamazsınız. Ancak içeriğinizin çoğunluğu orijinalse o zaman küçük bir yüzde yeniden kullanılmış içeriğe izin verilebilir. Orijinal içeriği değerlendiren algoritma sürekli evrim geçiriyor, her gün yeni içeriklere adapte oluyor ancak tamamen benzersiz içerik her zaman geçerliliğini koruyacaktır. Monetizasyon hakkında hala sorularınız varsa patreon.paulevergreen adresinde bir insan monetizasyon uzmanıyla konuşabilirsiniz.